Saat sekiz on. Neredesin sen aşkım? Of of. Benim adım sekiz. Her gün sekiz. Gezdim sekiz. Saat sekiz. Oynadım futbol. Seni sekiz. Halı sahada maç yaptık. Oh, wow, oh my god. Her gün gezdim, saat sekiz oldu. Üç gün arka arka sekiz gün gezdim ben. Ben yapacak bir şey yok. Bu kadar gezerim ben. Saat sekiz. Oh oh. Saat sekiz. Neredesin? Saat sekiz oldu. Gezmiyor mu? Neredesin? Göremedim seni. Bebeğim gözümde yok mu oldu? Oh, her gün sekiz. Saat sekiz. Dünya sekiz. Her gün gezdim. Saat sekiz oldu. Neredesin sen? Bebeğim of. Bebeğim of. Her gün gezdim. Beni anlatma. Oh bebeğim oh. Bebeğim oh oh. Her gün sekiz. Her gün sekiz. Her gün sekiz. Her gün sekiz. Gezdim sekiz. Saat sekiz oldu. Her gün sekiz. Saat sekiz. Otuz bir. Otuz bir değil. Saat sekiz. Uzun sayım sekiz. Sekiz. Her gün sekiz. Saat sekiz. Olmadı sekiz. Üç gün sekiz. Yetmedi sekiz. On. Sekizle çarparım, beşe bölerim. Seni ben anlıyorum mu? Beşe bölerim. Sekizle çarparım sen. Of bebeğim sen. Be. Sekizle çarpar beşe bölerim. Yanımda dolaşma, seni gererim. Of kene kene. Of gezdim kene. Senden kene. Kertenkele. Benim adım kertenkele. Of of. Gezdim sekiz. Her gün sekiz. Ah sekiz. Seni beşe çarpar sekize bölerim ben.